Fuck a dead body, don't pick 'em up, let 'em drop. East side fifty-nine with the choppers out to rock. Mamas cry, kids die.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta büyük bir sorun olan bir şeyi öğreteceğim. Ama ilk önce videoya geçmeden önce tabii ki size bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir etkinlik. Bu arada çaktırmayın, intromuz hazırlanıyor. Nasıl intro yaptığımı da öğretebilirim eğer isterseniz. Arkadaşlar, bu videonun yorumuna ilk on yorum yapan kişi, yani ilk on yorum yapana onar Robux vereceğiz. Yani grubumuza bir miktar Robux gelecek. Hemen şuradan göstereyim arkadaşlar. Yalan falan yok. Direkt ben açıp göstereceğim. Bir kere daha çektik arkadaşlar videoyu. Pardon, silmedi. Evet arkadaşlar, iki yüz elli bir Robux gelecekmiş grubumuza. Eğer bu videonun altına yorum yaparsanız ve o ilk on kişinin arasına girerseniz açıklamadan grubumuza katılıyorsunuz ve ben, ben size on Robux veriyorum. Evet arka Evet, duyduğunuz gibi işte yine takıldım. Yanlış oldu her şey. Bir kere daha çektim, sesim çıkmamış. Büyük sıkıntı ediyor bu konu. Beni sinirlendiriyor. Arkadaşlar, şimdi böyle gördüğünüz gibi her şey. Siz de şimdi arkadaşlar asıl video konusuna geçelim. Arkadaşlar, ben yeğenimin hesabını biliyorsunuz. Hesabında pin kodu var. Ben kendi hesabımda yaptığım için bu hesapta olmuyor. Arkadaşlar, şu pin kodunu nasıl yok edeceğinizi göstereceğim size. Yani unutmuş. Hani ben normal pin kodunu yazayım ona ama yazarsam şu an video durur. O yüzden yazılmıyor. Unutmuş ne olduğunu. Arkadaşlar, size kolay bir yöntem göstereceğim bunu unutmak için. Buradan Gmail'a giriyoruz. Eğer e-, hangi e-postaya kayıtlıysa ona girelim. Daha çok işimize yarar. Ve kardeşim geldi. Helal olsun. Pardon, yanlışlıkla şeyden girmişiz. Hemen şuradan Gmail. Bu arada arkadaşlar, iş tekliflerinizi Gmail'imla Gmail'ıma ne <laughs> Gmail'ıma mesaj atarak karşılayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, ben birkaç kere yaptım. Kendi hesabımda yaptığım için oldu. Yani nasıl desem size, ben yaptım ve oldu. Ama bak şimdi beni bu gruba niye ekliyorsunuz? Ben çıkıyorum. Hiç eklemeyin kardeşim şu gruplara. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir e-posta göndereceğiz. Şuradan oluştura tıklıyoruz. Kime? Info info roblox nokta com konu I For forgot my Roblox account pin. Ben son yaptığım videoda bir yanlışlık yaptım. O yüzden kabul etmedi. Tekrardan yapmam gerekiyor. Bu sar username. İngilizcem biraz kötü, kusura bakmayın. Mert Koç iki bin dokuz. Hemen şuradan iki boşluk bırakıyoruz arada, direkt alttakine geçiyoruz ve tekrar şuraya yazdığımızın aynısını yazıyoruz. I forgot my Roblox account pin. Arkadan gelen ses yüzünden kusura bakmayın. Ve bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Şu an gönderdik gördüğünüz gibi. Gelen kutusuna geçiyoruz ve bize me- mesaj göndermelerini bekliyoruz. Bir bot bize mesaj gönderecek buradan. Hemen bekliyoruz. Neden geç kaldı? Arkadaşlar size şöyle bir mesaj gelecek kısaca. Buradan Roblox Support'a tıklıyoruz. Yani bir mesaj atacaklar ve size Roblox Support yazacak. Ben buna bir kere yaptım. Bu mesaj değil, kusura bakmayın. Evet, geldi şu an. Hemen roblox nokta com support tıkladık. Buraya first name, yani hesap adınız. Buraya gelip buradan hesap adınızı kopyalıyorsunuz. Kopyaladık, yapıştırdık. A İnci doksan dört altmış sekiz gmail nokta com. Hemen şuradan Mert'in hesabını seçiyoruz. Buradan P C seçeceğim arkadaşlar ben. Ve Uncode Hargent or log, can't login diyoruz. Account pin'e tıkladıktan sonra buradan hemen gönderdiğimiz şeylerden I forgot my Roblox account pin yazıyoruz. Eğer arkadaşlar bu dediklerimi yaparsanız sizin de hesabınızın pini kalkabilir. Şu an mesajımız gitti. Ben kaldırdım, size şöyle göstereyim. Yani şu şekilde kalktı. Mert'inkini de kaldırınca Mert'in hesabını satacağız. Numara <laughs> görünmüyor. Evet, kalktı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tek yapmanız gereken bunlar. Yani diğer videolar için inanmayın. Bu şekilde yaparak siz de kaldırabilirsiniz. Hatta kalktığında şöyle bir e-posta falan gönderiyorlar. Bakın. Yardım isteğiniz alınmıştır diye bir e-posta geldi. Şuydu galiba. Yok, bu değil. Hangisiydi o? Ne zaman atılmış? on altı. Ayın on beşin on altının ilk günü galiba. Bu muydu? Bir bakayım arkadaşlar.
Bu değil, yanlış olan bu. Hemen şöyle geri geliyoruz. Ben size göstereceğim hangisi olduğunu. Ayın on altısında şu galiba. Evet, şu Hello Justin. Bakın arkadaşlar. Merhaba Justin. Hesap pini sıfırlama isteğiniz Roblox müşteri hizmetleri ile iletişim kurduğunuz için teşekkür ederiz. Pin özelliği Deadlock bir iki üç altmış üç hesabında etkin değil. Hesabı ana pin kod-, kodunu yeniden etkinleştirmenizi ve hesabı, hesabın hesap güvenliği için iki faktörlü kimlik doğrulamanızı etkinleştirmenizi ve sağ-, sağlamanızı öneririz. İki adımlı doğrulama, hesap ve güven gizlilik ayarları hakkında daha fazla bilgi ve lütfen güvenlik, ya işte anladınız siz, benim biraz okumam kötü. Ha, böyle arkadaşlar. İngilizcem de pek iyi değil. Hemen şuradan intromuzu da indireyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kaldırdım. Bir miktarda Robux gelecek. Yeğenime teşekkür ederim. Bu da yeğenimin hesabı. Yeğenim ve benim hesaplarımı followlamayı unutmayın. Bize, bizimle oyun oynamak istiyorsanız bizi followlamanız lazım. Veyahut da grubumuza gelip arkadaş ekleme rozetini almanız lazım. Ben arkadaşlarımın çoğunu sileceğim. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.